Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Global sekiz Lolita'yı hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Yorumlayacağız. Eleman nasıl oynuyor? Herif iyi mi arkadaşlar? Hep birlikte girelim bir izleyelim bakalım. Biz de öğreniriz. Ben de Lolita'yı pek bilmem. Var ya bu seri aslında var ya en çok bana da yaradı ha, biliyorsunuz mu? Vallahi izleye izleye ben de alıştım ya. Böyle iyi olmadığım hero'larda böyle biraz yani az da olsa yani bana da bir şeyler katıyor arkadaşlar, yani size kattığı gibi. O yüzden iyi oluyor yani. Bu arada videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu seriyi de şu ana kadar hep istediğimi aldım. İzlenmeyi, like ve yorumu. Yani o yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada öldü o da. Of of güzel takladı ama bay bay kardeşim. Herife nazar dedik la. En son attığım Global Akai'yi, hani Akai çekmiştim, arkasından oynamıştım. Akai hiç izlenmedi arkadaşlar. bir K mıydı falan tam yanlış hatırlamıyorsam. İstedim like ve yorumu da alamadım. Akai'yi niye izlemediğiniz hiçbir fikrim yok. Herhalde yani hero farkından dolayı. Lolita daha popüler bir hero. İnşallah Lolita'yı izlersiniz arkadaşlar. Çünkü bu seri tamamen sizin böyle like ve yorum ve izlenme performansınıza dayalı. Eğer Lolita'da izlenmezse kalan tank hero'larını çekmem. Çünkü Atlas, Khufra, Tigreal, Johnson acayip izlendiydi. Çok güzel izlendiydi. Of, nadir hard bir maç geçiyor kardeşla. Geri fiske mi? Onu stunladı. Kesebilir. Bana kesti onu. Bana! Kardeş. Cana bak, osur söyleyecek. O yüzden buna iyi bir like ve yorum gelirse devam ettiririm. Diğer tank hero'larını da çekerim. Gelmezse bu seriyi bu videoyla son bulur arkadaşlar. Haberiniz ola. <laughs> Herif iyi oynuyor arkadaşlar da maç niye böyle bir atraksiyonla başladı? Bu arada ikisi de takım arkadaşlar. Bunlar Bolivya takımı herhalde. Herif de Bolivya No bir şeydi. Ee, Lolita'ydı. beş v beş maçı izliyoruz sanırım. Mystic dokuz yüzlerin puanı. Herifin yedi sekiz K'ya yakın maçı var. yüzde yetmiş de win rate var. Kazanma oranı var. Adam olana çok bile, daha ne olsun oğlum. Heriften bir şeyler öğrenmeye bakalım biz de. Destek rünüyle girmemiş arkadaşlar. Patlayan rün, patlayan da girmiş. Yani herif üstadıdır ama ben destek rünüyle gireceğim eğer kendi oynadığımda. Çünkü ben hareket hızı diye geberiyorum ya. Hero hareket etmeyince ben kendimi bir tuhaf hissediyorum. Vallahi bak. Kendimi deli gibi bir şey hissediyorum. Öldü. O yüzden ben destekle girerim. Ustanın dediğini yapın ama yaptığını yapmayın arkadaşlar. Benim yaptığımı yapmayın. Siz bununki gibi girin. Patlayanla girin bak. Ayaz'a gidiyor ilk item. Tabi Ayaz en doğru tercih. Cavit var, Link var, Gui var. Ayaz çıkmasaydı senin ben kafana dirdim. Teklemek için pozisyonda pusmuş. Geri atıyor. Tank mı o acaba? Cavit tank. Tekledi. Ölmedi la. Ölmez ki.
Onu geri atacak da Y Z yetişebilir bu arada ona. Yetişti. Faşa aldı kili. Herif çok güzel pozisyonlarda yer alıyor ya. Ona da dojadı. Sun var. Sun'a dikkat. Kardeş <laughs> fiskeyi boşa attın. Yani o tür pozisyonlarda linkten kaçılmaz ya. Ben o tür pozisyonlarda artık fiske atmıyorum arkadaşlar. Helal, Turtle aldı o. Tekleyebilir bu arada, şakasız. U'su varsa öldü. Kardeş bir tane daha vur şuna la. Kardeş boşa satacaksın ha. Çık çık çık, ne öğreneceksin? Killiye geberme. Hard maç geçiyor. Çok güzel maç geçiyor. Şu an var ya, ben de böyle sizin gibi deli gibi izliyorum ya. Vallahi bak. Sonunu merak ediyorum. Şöyle kağıt üstünde kim kazanır diye baksak kağıt üstünde bence bizim Lolita'nın takımı kazanır. Kağıt üstünde ama. Fiskelemedi. Ultisini herhalde orada ya lane'i temizlemek için attı ya da hiçbir fikrim yok, kurtulmak için mi attı? Güzel bir ulti fiske, fiske kombosu bence izleriz gibime geliyor. Karşıda çünkü saflaştırıyor. Faşa arkadan arkadan döşüyor arkadaşlar. Faşa da öyle bir el, illetör işte. W'sini açması lazım ama W'si yok. Bizim eleman her an tek yiyebilir. Sun da geldi. Bol T F'li bir maç geçiyor. Şu an ben var ya yani zevkten dört kişi oldum arkadaşlar. Siz nasıl olmayasınız. Vallahi acayip güzel maç. Ben böyle T F'li maçlara bayılıyorum lan. İnşallah bizim maç da böyle geçer. üç saniyesi var. Ultileyecek gibi hissettim. Of, ulti boşa gitti. Ulti, ultileyecek gibi hissettim yani. Çünkü deli delinin halinden anlar. Link iyi pustu oraya. Teklemek için mi bekliyor acaba? Bam! bin yüz doksan iki vurdu la. Buna bir de A D çıktığınızı düşünseniz öyle. Baneye çökecekler. Köpek balığı varsa kaçar. Hiç zorlamadılar bile la. Bizim eleman da geri çekiliyor. ona altı bizim eleman on kill'in sekizinde katkıda. Normalde iki defadır da ölmezdi de. Biraz mallığına öldü. Yok, mallığına da ölmedi aslında la. Ölünebilir pozisyondu yani şurada. Daha ne yapsın? Baskıyı iyice kurdular ya bizim takım. Asla kardeş bu şeye seriye başlamazdan beri kalp kalmadı bizde ya. Kalbim oha geliyor. Fiske. Geriye fiske. <laughs> Cavit'in atacağını biliyordu. Vay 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 vay. Kesti bu arada. Oo, dokun la şuna. Dokunamadı da la. Geri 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 geri. Ben ileriye doğru çenci fiskeleri diye düşünüyorum da herhalde ölmekten korktu arkadaşlar. Ölüm ölüm dedi nedir ki gülüm.
Her an T F geçiyor. Her an. Güzel duruyor. Güzel. Change'i çok güzel dojluyor ya valla. Change alındı mı? Karşıdan Lolita aldığınızda ve iyi bile bir Lolita varsa boş almış oluyorsunuz Change'i. Güzel. on üç altı killer de az. beş. Bu. Biri beş kill oynuyor. Link üç sıfır bir daha Link'i kesememişler. O şerefe ulaşmamışlar. Biri hala bir yerde kill alıyor. Güzel maç geçiyor ya. O Link arkadaşlar kendine çok dikkat ediyor. Ve farmı da gene fena değil. Kötü de farmı. Of, güzel tuttu Change'i. Change'i çok güzel tuttu bu arada. Dedim bir fiske ulti gelir. Var. Fiskesi yokmuş herhalde de normal tuttu bu sefer. Çimden hareket yapılıyor. Bunlar zaten belli bir şey. Bizim elemana attılar kule altına. Bay bay kanka. Bu maç erken bitecek gibi arkadaşlar ya. <laughs> Eleman iyi oynuyor bu arada. Harbi iyi oynuyor. Aha bir tane de kill aldı la. Link de arar şimdi. Change doğuyor. Oyun bitmez. Ama baya baya bir süper milyon her yerden verdiler arkadaşlar. Her yerden verdiler. Kule direkt kuleye fokuslandı. Biter mi diye bakayım da yok ya, bitmez. Bekliyor. <laughs> Onu da kestiler. Bitebilir bu arada. Biterse hiç şaşırmam. <laughs> Ha, kıydılar. Vallahi kıydılar. Aa, biri kuleye vuruyor la. Kardeş ne örüyorsun? Of of of, öldü. Ölmedi. Ne oluyor lan? Bitmiyor oğlum maç. <laughs> Bay bay. Güzel maçtı bu arada ya. Vallahi felaket derecede baskı kurdular ve kestiler. Şerefsizim. dokuz nokta dört. Bizim eleman harbi oynadı yani bu arada. Takımın hepsi iyiydi de gene de bu olan farkını koydu ortaya ya. Daha full build bile olamadı. Biz kendi videomuza geçelim arkadaşlar. Eleman global oynadığı belli zaten. Herifler cayır cuyur oynuyorlar ha. Biz diğer maçımıza geçelim. Geçtik. Evet. Globalden sonra bir de biz kendimiz oynayalım arkadaşlar. Herif var ya var ya biri oynuyordu arkadaşlar. Maç zaten kısa sürdü. Ezdiler. Yani Lolita bence takımın öne geçirdi arkadaşlar. Yani tank oyuncusu dediğin öyle olur yani. Bakalım biz de neler yapacağız. Hep birlikte oynayalım bakalım. Bu arada gözüm felaket derecede ağrıyor arkadaşlar. Full parlaklıkta oynuyorum. Saat ikiye on altı geçiyor. <laughs> Biraz uykum geldi hafif. Biraz şöyle sarhoş gibiyim. Kelimeler arasında bir tekleme falan olursa lütfen kusuruma bakmayın. Bana niye bunu öneriyorlar? Verir kardeş.
Buna bu gider oğlum. Haya var bizde, Sun var. Karşıya Roger verdik ama Paquito'yu aldık. Olsun. Ben destek rolüyle giriyorum arkadaşlar. Abi mis gibi oğlum. Şuna bir bak la. üç yüz sekiz hareket. Ha, adam olarak çok bile. Diğerinde hiç yok. Mana erken bitiyor, öte erken bitiyor. Bunlara biraz fazla taklayamıyoruz ama olsun. Hatta hiç taklayamıyor la. Vallahi kule altı girsem kule beni keser.
Endişelenme dostum. Ben seni
Kardeş şunu çalmadan sen hızlıca al, al hele. Buradan at denize. Bizim Lilia'ya çöktüler. Mid'de iki kişiler.
bir gün bu gideceğiz.
Buraya gelecekler, oynayacaklar. Şunu fokusluyorum. Roger nerede acaba? Seni, o seni kesemez lan.
Savaştan nefret ediyorum.
Şuna gelsin bunu keserik bak. Salıyorum. Saldım. Bunu da kes. Adamsınız. Yanlış kişi fokusladık aslında da. Ekrem diyor. Dur oğlum Ekrem, Ekrem ne öldü? Hmm. Beyit mekanizması Ekrem.
Emek olmadan yemek olmaz.
Onu kesemezdik abi, onunla uğraşma. Onu kesersiniz ama siz. Oğlum herif ölmüyor lan. Ölümsüzlüğün şifresini bulmuş. Nasıl kaçtım ama. Tigreal şuradan geliyormuş gibi hissettim ya. Bura var ya. Yemin ediyorum yangın yeri ha. Şerefsizim yangın yeri. Şunu çıkalım bir. Manyak gibi o, şu, bir tuhaf oldum. Vallahi bir tuhaf oldum. Aha ayağını kesti kardeşim. Kardeşim.
Endişelenme dostum.
Kardeşim bir ihtiyacı var mı kardeşim? Onu bir var ya bir an az daha kesemiyordun ha. Geberdi bak hele. Ultisi var mı dayanın? Yokmuş.
Savaştan nefret
Iıı, bir tane dokundurayım. Sana dokundurayım. Vur kardeş. Görüş veriyorum. Çıkman lazım.
Emek olmadan yemek olmaz.
Geliyorum, bekle bekle. Ölecek biri bak hele. Canları da al. Heh. Gel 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 gel.
Endişelenme dostum. Korurum.
Dayın sen öne geçirsin gel. Şu an buraya bir deneme hissedeceğim. Yani bir hissettim yani bir deneme gelebilir.
Emek olmadan yemek olmaz.
Geldim kardeş geldim. Oğlan base, base atmasın ya. Ne öğrenecek base at. Onları al gel. Fiskem de geliyor. Buraya var ya bir oyun yaparız ki şimdi.
Savaştan nefret ediyorum. Kafalara dikkat.
Ultimi bozuyor ya şerefsiz.
Kötü öldüm ya. Ultimi dojladı. Ultimi dojlamasa aslında şuradan atabilirdim arkadaşlar. Güzel pozisyon var diye direkt şu taraftan hepsini tutarım diye düşündüm. Düşündüm olmadı. Ama ben şu saatte sonra korkuyorum yani bu takımdan. Bu takım dosta korku düşmana güven verir. Yani adamı yarı yolda bırakır bu takım abi. Ben diyeyim. Selena bence taşıyor şu an. Düşman kaplumbağayı katletti ne oldu? Selena'nın buradayım.
Emek olmadan yemek olmaz.
Ölmeyeyim. <laughs> Geberdim kildi arkadaşlar. Ama onun asistini aldım güzel. Vallahi neyse. Ölmezdim aslında da niye zorladım bilmiyorum.
Endişelenme dostum.
Ah, Selena'ya kill veriyoruz bir de. Vallahi bir de Selena'ya kill veriyoruz. Gereksiz bir T F gündemindeyiz. Yapmamamız gereken hareketler arkadaşlar onlar.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Bu arada
Endişelenme dostum.
buna girebilirsiniz.
Ben seni korurum.
Tamam. Tankladım iki tur yeter çıktım. Onu kestiniz. Her an size bu buradan birileri geliyor olabilir.
Emek olmadan yemek olmaz.
Ah, kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. Roger'ı kestin mi? O Roger seni keser, dikkat et. Aba cana bak. Aba. Kardeş. Gidemem ki, ölürüm. Şunu bir an önce bitireyim ya. Rahat edemedim valla.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Selena benim canımı sıkmaya başladı ya.
Savaştan nefret ediyorum.
Vallahi benim canımı sıkmaya başladı. Üstüme bir de yük bıraktı manyak.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Orada bir de Tigreal vardır, dikkat edin. Bu ne örüyorsa la kendi başında kendini ölümsüz sanıyor la.
Savaştan nefret ediyorum.
Kes kanka kes. Ah, güzel adamsın. Sana doğru oynuyorlar lol şey de. Şuraya bir gelin la. Haya.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz. Kafalara dikkat!
Kili sana bırakmak istiyorum haya.
Endişelenme dostum. Ben seni
Kestin onu da oğlum. Kesemedin mi?
İyi oyundu. Kuleniz yıkıldı.
Adam iyi oyun diye atar tabi abi, hakkı. Niye atmasın ki, ben olsam ben de öyle bir oyun yapsam ben de atarım. Killleri salıyorum daha hiç yapmam normalde biliyor musun? Şu tür killleri ben orada direkt çalarım yani. Çalmamaya özen gösteriyorum. Çalsam maçı vereceğiz. Allah'tan Hanabi bizi besliyor ya. Allah Allah'tan Hanabi var. Besliyor bizi tüm.
Bir gün bu dünyadan
Beraber de oynuyorlar. Dener bence.
Kafalara dikkat.
Yedi stun'ı. Hepsi yedi. Biri yememiş ki. Selena'yı bulmam lazım.
Düşman katledildi.
Geriden bir yerden stun yedim herhalde. Öldüm orada. Helal oğlum. Helal. Helal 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 helal. Lilia kastı. Benim için sattılar ya. Oğlum ben bu kadar değerli kıymetli miyim lan? Manyaklar. Selena Selena. Deli gibi Selena'dan stun yiyorum arkadaşlar. Hep Selena'ya ölüyorum. Skill iş yap. W açamıyorum ki. Selena beni bir stunlamasa kurtulsam o ara bir şeyler yapacağım ama yok. Kurtulamıyorum oğlandan.
Takımın bir kule
Neyse benim için satıyorlar en azından. Kendimi öyle motive edeyim. <laughs> Ne öreyim? Dikkatli oynamamız lazım.
Savaştan nefret ediyorum.
Kestim bu arada sen onu. Arkadaş sen niye bana ulti atıyorsun ki? Senin sıkıntın da benimle. Helal sana. Helal sana. Saldırabiliriz bu arada oraya doğru.
Kafalara dikkat.
Nereye gidiyorsun kurt?
Katletti. Takım arkadaşın
Baitliyorum bu arada, ben ölmem. Şimdi kaçarım.
katledildi.
Orada ultiyi doğru atmamış olabilirim bu arada ya. Çok iyisiniz oğlum, çok iyisiniz. Lilia çok kastı. Şu saatte sonra Lilia'yı kesemezler. Bir base atalım, iyi olur. Antik zırh mı? Öl ölümsüzlük oğlum. Ver abi ölümsüzlük verir de. Şu saatte sonra bir daha ölürsem ağlarım. Ya ama şu maç benim bir fiske ulti kombom var ya. Olması lazım yani. Hep birilerini kurtarmak için harcıyorum. Orada da burada da baitledim bilerek gelsinler diye. Ölmemek için kaçtım.
Düşman kayıp.
Oraları ben gireyim, sen girme.
Emek olmadan olmaz.
Sen onu al. Şuraya doğru bir gideyim. Satmayınız ha. Lütfen satmayınız.
Düşman kayıp.
Gel la gel la gel la şuraya gel la. Roger, Roger buraya gelecek la. Görüş buraya görüş bırakmış. Vay şerefsiz vay.
Buraya bizim oynamamız lazım da Tigreal'den korkuyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle bir ultilersem hepsini ultilemiş olurum. Kaçmam lazım. Amanın.
Savaştan nefret ediyorum.
Ona, onu da alın. Oh. Hepsini güzel ultiledim ama ya. Güzeldi yani, hoştu. Hmm, dört sıfır sonumuz var. Sonunda hakim çıkmış, güzel. Güzel maç geçiyor bu arada. Vallahi güzel maç geçiyor. yirmi üç on beş olduğuna bakmayın. Karşı da iyi yani. Öyle ezilmiyor bize fazla. Beklemem lazım.
Emek olmadan yemek olmaz.
Dener o sene. Keşke şurada duraydım da öyle denettireydim. Hanabi, Hanabi, Hanabi kardeşle yine öldü la. Hanabi'yi mortar ettiniz. Kese kese bir yer ettiniz Hanabi.
Savaştan nefret ediyorum. Kafalara dikkat.
Tuttum aslında hepsini. Girebilirsiniz. Ee, ortalık karışsın abi, ne olacaksa olsun şu saatten sonra. Orada keşke ama Selena'yı da kesebilirdik yani, isterdim. Selena stun deneyecek.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğim.
Hayır. Niye ben ya? Niye ben ya? Ya niye ben ya? Abi sürekli yiyorum, kafa atıyorum, anlamadım ki bizde ya. Ölümsüzlüğü çıkaydım vallahi. Onun için sırf bir tane daha A P direnci çıkacağım ya. Sadece o kastı ya. Ayıp bir şey bak hele. Vallahi bunu da sırf onun için çıktım ya. Dört defa öldüm. Dördünde elemana öldüm. Ayıp ya. Şu Lord'a girin de bitirin gayrı şu oyunu ya.
Savaştan nefret ediyorum.
Savaştan nefret ediyorum diyor bir de bizim Lolita'ya bak. Şu saatten sonra bizim o paketi de zor tutarlar. Tanka gidiyor baksana.
Emek olmadan
Anam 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 anam. Ne öldünüz ha siz? Ama yeter. Ama harbi yeter yani. Tik geliyor bu arada, dikkat edin. Ölümsüzlüğe çıktım, çok güzel. Antik sırk gel oğlum. Bekleyin.
savaştan nefret ediyorum.
Düzgün pozisyon bulmam lazım. Lan.
Selena nerede? Bunu aldınız siz. Benim benim işim Selena ile abi. Oh, oradaymış lan. Keşke tutaydım. Saldır bu arada.
Takımın bir kule yıktı.
Aynen kanka, dene Selena, dene. Dene belki tutan.
Kafalara dikkat.
Ya hayır ya. Şunu kes la. Beni orada bile beni tutuyor la. Bitmeyecek mi bu oyun? Güvence geri çıkmalıyız. Oğlum Lord öncesi niye sattık ya? Vallahi Lord öncesi niye sattık ya? Alacak zırhını çıksam mı acaba? Neyse.
Takımın bir kule yıktı.
Keşke Lord'la birlikte gideydik. Lord'u sattık. Selena'ya o kadar ayar oldum ki arkadaşlar. Onu kesmek için her şeyimi yapabilirim yani. Maçı bile satarım ya. Vallahi maçı bile satarım. Gök gürültüsü kemere de çıkabilirdim ben bu arada aslında ya.
Endişelenme dostum.
Çıksam mı diye düşünüyorum. Buraya doğru gel, buraya gel, buraya gel.
Savaştan
Ama yeter la.
Buraya kadar. Efsanevi. Düşman seri katili.
Ben kaçarım oradan. Ha, oyun bitti, oyun bitti, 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 bitti. Bitti, bay bay, bay bay, bay bay bay. <laughs> Vallahi kill diye geberdiler, yemin ediyorum kill diye geberdiler. Güzel lan, vallahi güzel ha. Nadir değişik bir maçtı la bu. Niye böyleydi ki acaba? Vallahi Global'inkinden daha art geçti ya. M V P'lik ve Lilia'ya vermişiz ya. Lilia hak etti ama ya, iyi oynadı. dokuz nokta yedi. dört defa öldüm ya. Selena'yı ölmesem var ya iki sıfır yirmi, iki bir yirmi altı falandım. M V P yüzde yüz ben alırdım. Neyse sağlık olsun. Şöyle bakalım, yüzde yirmi altı taklamışım, yüzde on iki. Oo, güzel. Adam olana çok bile. Alın size de vereyim. Videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.